Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Hoş bulduk. Ee, bugün ben sizi sosyal medyada gördüm. Starbucks'ta orada arkadaşlar sağ olsun böyle.
Evet.
İnsanlar için salak marak diyorlar. Orada Starbucks'ı adını geçip telaffuz edip reklamını yapıyorsunuz oranı.
Evet.
Hoş bir şey mi yani sizin için? De oraya gidip de milleti toplayıp orada Filistin'de Gazze'de insanlar ölüyor da orada insanlar insanlara salak deyip ne demek yani ya?
Bak ben gel sana bir şey söyleyeyim. Şimdi sen beni iyi dinle.
Evet.
Ama sonuna kadar dinleyeceğim. Söz mü?
Evet, dinliyorum.
Gazze'de yirmi bin insan öldürüldü.
Evet.
Bunların beş bin tanesi bebek.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ve Gazze'de bu soykırım devam ederken biz İncirlik'i kapatmadık. İncirlik'ten Kıbrıs'a İngiliz üslerine uçak gidiyor. İncirlik'ten götürdükleri silahları İngiliz üslerine indiriyorlar. Oradan da İsrail'e götürüyorlar.
Tamam.
Biz burada Kürecik'i kapatmadık. Kürecik, İsrail'in kullandığı demir şey var ya, ben ona bilgi sağlıyor.
Evet.
O demir perde çalışmasının bir boyutunda oluşturuyor. Tamam.
Evet.
Biz Türkiye'den yedi Ekim sonrasında üç yüz elli gemi dolusu çelik yolladık. İsrail ordusuna iç giyim yolladık. Diğer malzemeleri yolladık. Bunlar da devam ediyor. Biz de parti olarak diyoruz ki İncirlik'i kapatalım. En azından bu iş askıya bitene kadar. İsveç'in NATO üyeliğine askıya alalım. Bu işe durana kadar. Tamam. Kürecik'i kapatalım. İsrail'le ticaret yapmayalım. İsrail ancak böyle durdurulur.
Tamam.
Tamam mı? Bir dakika dur.
Hükümet yapmıyorsa Allah belasını versin bunları.
Ha, tamam sen yapmıyor.
Destekliyorsa Allah bin kere belasını versin bunları ya.
Ha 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 işte tamam. Ondan ha ondan sonra diyoruz ki ha tamam tam aynı aynen öyle.
Allah belasını versin bunları ya. Orada çocuklarım, kardeşlerim şehit oluyor, paramparça oluyor.
Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Ondan sonra da diyoruz da, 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 ha bir dakika bir dakika dur, dinleyeceğim dedim.
Bunlar lafla böyle, sözle böyle karşıdan böyle konuşmalar olmuyor bunlar.
Ondan sonra da diyoruz ki ya milletin içinde bir öfke var. Haklı bir öfke bu. Bunu Starbucks'a yönlendirip milletin kafasını karıştırmayın. Starbucks'ta kahve dökmekle İsrail'in soykırımını durduramazsınız diyoruz. Kardeşim bu.
Tamam, durduramayız başkanım.
Durduramayız.
Tamam, durduramayız.
Tamam. Ben de senin gibi düşünüyorum. Tamam mı? Sen haklısın.
Yani bu arkadan böyle konuşmayla, sözlerle olmuyor bunlar.
Ha, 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 ha.
Bir yere bir şeyler göster, icraat yapacaksın ya.
İşte biz de bunları söylüyoruz.
Bu bütün Müslüman liderlerin Allah belasını versin.
Ha, evet.
Kimse sesini çıkarmıyor ya.
A- aynen. Aynen öyle.
Yazık günah ya.
Aynen öyle. Biz de başından beri bunu söylüyoruz kardeş.
Ondan sonra Allah gazap verdiği zaman da birilerine gazap verdiği zaman ondan sonra Allah Allah diyoruz ya.
Evet, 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 evet. Evet.
Nasıl Müslümanlık buraya?
Son, evet, evet.
Müslüman Müslüman mıyız biz?
Tamam. Ya böyle, böyle olmaz işte. Böyle karşılarına çıkacaktık diyecektik. Bir tek gemi gelmiyor kardeşim. Bak o zaman aynı şeyi yapabiliyorlar mıydı? İsveç'in onay, şeyini onaylamıyoruz diyecektik NATO üyeliğini. Tamam. Ha, tamam.
Onaylamasınlar başkanım. Kaldırsınlar İncil'i kapatsınlar ya. Ha nerede hükümet yok ki.
E biz ya, ya biz de onları söyledik.
Batmış bitmiş sıfır yani.
Bir, bizim yani bu Starbucks'ta söylediğimiz aslında hükümete eleştiri. Oradaki çocuklar kahve içse ne olacak, o içmese ne olacak? Onu dökmekle İsrail'in katliamını durduramazsın ki. Sen İsrail'le ticareti durdur, esas etkili olacak o.
Tamam başkan da herkes kendi üstüne vazife düşen Allah Cenab-ı Allah bunu herkese soracak yani tek tek.
Tamam. Birbirimizi anladık. Ha ne yapacak?
Bana bireysel olarak soracak. Sen ne yaptın? Boykot yapıyor musun? Niye yapmıyorsun?
Sen mesela sen ha sen yap boykotunu.
Ben boykotumu yapmak zorundayım.
Vatandaş gitsin mesela Limanlara, limanlarda kessin İsrail'e binen gemilerin önünü yollamıyoruz kardeşim biz. Tamam? Ama onu da yaptırtmıyorlar. Ne yapıyorlar? Öfkeyi yanlış yönlere, yan, yönlere yönlendiriyorlar. Biz ona tepki gösteriyoruz. Tamam mı?
Tamam başkan.